Tekrardan geldim. Ayşe Turan, Ra'lık var. Ra video mutlaka dinliyorsunuz. 115 doğum sayısı, 8'e 2 gelinmiş. 8 neydi? Hükmetme. 2 de cömertlik, karşılıksız alıp verme. Hükmetme derken bunu kendi çıkarınız için değil, insanların iyiliği için yapmanız gerekiyor. Yetki ve iktidar verilirse insanlar için uğraşacaksınız. Birler var, liderlik verir, ego da verebilir. Oraya dikkat. 5 var, hak adalet konularıyla alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. Ana sayı 7. Deli sıpatsız bir şeye inanmaz, yaramaz, muzur, meraklı. Huzur bulduğunuz yer cömertlik olarak gözüküyor ki zaten cömertlik yapmaya gelmişsiniz. Altıncı hissiniz gayet kuvvetli. IQ'nuz gayet yüksek. Aynı zamanda geçmişe takılı kalıyor olabilirsiniz. Oraya da dikkat edin derim. Hilayda Yılmaz. İlk defa Hilayda ismi duydum. İlayda duydum. Hilal var ama Hilayda'yı ilk duyuyorum. İlk görüyorum. 11'lik var. 11 video mutlaka dinleyin. 187 doğum sayısı, 8'e 7 gelinmiş. Bu arkadaş da hükmetmeye gelmiş. Fakat yetki ve iktidar verilirse insanın hayrı için kullanmak demek oluyor aslında. 7'de ilim irfan. Ne yapacaksın? İlim yolunda olacaksın ve insanların hayrı için uğraşacaksın. Bir var. Liderlik verir, ego da verebilir. Oraya dikkat. 8 var. Filozof, kontestlik verir. 7'ler var. Ana sayı da 7. Deli bas bir şey inanmaz, yaramaz, muzur, meraklı. Bu arkadaşın da çift doğum sayısı varmış. Şimdi fark ettim. Evet. Bunu bitireyim. Diğerine geçeyim. Deli bas bir şey inanmaz, yaramaz, muzur, meraklı dedik. Huzur bulduğun yer burada maneviyat. Bu sayılarda maneviyat olarak gözüküyor. Diğerinde de 287 doğum sayısı. Sayılar benzer. 1'e 4 gelinmiş burada da. Bir neydi? Ego nefis terbiyesi. 4'te kalp çakrası, sabır, sebat, sevgi. Ne yapacaksın? Egonun nefsini terbiye edeceksin. Ve sabır halinde olacaksın. Şimdi çift doğum sayılı olunca ne oluyor? Her ikisini de taşıyorsun. Her iki misyonu, her iki yükü. Normalde insanlar hani tek doğum sayın vardır. Bir günde doğmuşsundur. Onu yaşarsın. Fakat nüfusta başka, gerçekte başka olanlar maalesef her ikisini de taşıyor arkadaşlar. Binlerce, binlerce ötesi artık yani bilmiyorum, hiç hesap etmedim. Çok çok analiz yaptım. Ve gördüğüm kadarıyla geri dönüşlerde hep o yönde, evet her ikisini de taşıyorum şeklinde oldu. Hatta bazıları tek doğum sayısı verdiği zaman bilmiyordum, bilmeden hani bir eksiklik hissetmiştim. Çünkü sayılar onu tamamlamıyordu. O verdiği o doğum sayılar onu tamamlamıyordu. Meğersem başka bir doğum sayısı daha varmış. Ona baktığım zaman ha şimdi tamam oldu demişlerim de vardır yani. O kadar önemli. Evet, 1'e 4 dedik.
2 var. Rahatına düşkünlük seçen ve harcasınlık verir. Ses tonunuz etkili olabilir. 8'ler var bunda da. Filozof kontestlik verir. Burada huzuru bulduğun yer kendin olarak gözüküyor. Diğerinde maneviyat olarak gözüküyor. Burada da kendinde huzuru buluyorsun olarak gözüküyor. Her ikisinde de huzuru buluyor olabilirsin. O ayrı bir konu. IQ'un gayet yüksek. 6. hissin gayet kuvvetli. Fakat geçmişe takılı kalma durumun olabilir. Oraya dikkat et derim. Mustafa Can Toprak, Ra'lık var. Ra videomu dinleyin. 158 doğum sayısı 6'ya 9 gelinmiş. 6 neydi? Aile, sorumluluk, 9 maneviyat, uhreviyat. Ne yapacak bu kişi? Sorumluluklarından kaçmayacak ve maneviyat yükseltecek. 1 var, liderlik verir, ego da verebilir. Oraya dikkat. 5'ler var. Ana sayı da 5. Hak adalet konularıyla alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. 8 var. Filozof karizmalık verir. Huzuru bulduğu yer aile olarak gözüküyor. IQ yüksek, 6. his gayet kuvvetli. Lakin siz de M harfini, ebced değerine göre M harfini mutlaka dinleyin. YouTube'da vardı. Harflerin tek tek çektim birkaçını. Hepsini daha bitiremedim. Onları da çekince sayfada paylaşacağım inşallah. Bir an önce öğrenmek istiyorsanız oradaki özelliklerinizi de YouTube'dan bulabilirsiniz. <clears throat> Sümeyra Demirel, hem Ra'lık var hem 19'luk var. Bu iki video mutlaka dinleyin. 527 doğum sayısı 1'e 7 gelinmiş. 1 neydi? Ego, nefis terbiyesi, 7 ilim, irfan. Ne yapacak bu kişi? İlim yapa yapa nefsini terbiye edecek. İlim yolunda olacak. Huzur bulduğun yerde ilim olarak gözüküyor zaten. IQ gayet yüksek değil. Spas bir şey namaz yaramaz muzur meraklı. Beşler var. Ana sayı 5. Hak adalet konuları ile alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. Arkadaş ortamı, sosyal çevreyi, eğlenceyi seviyor olabilirsin. 2 var. Rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık verir. Aynı zamanda ses tonunun etkili olabilir. Meslek ses tonuyla alakalı olabilir. 7 var. Deli spas bir şey inanmaz yaramaz muzur meraklı. Geçmişe takılı kalıyor olabilirsin. Oraya dikkat et derim. Kamile Bal. 213 doğum sayısı 8'e 7 gelinmiş. 8 hükmetmeydi. Ne yapacak bu kişi? Yetki ve iktidar verilirse insanların hayrına kullanacak. 7 de ilim, irfan. İnsanların hayrına uğraşmak ve ilim yolunda olmak. Bunları yapacaksın. 2 var, rahatına düşkünlük yaşam ve harcasınlık verir. Ses tonu etkili olabilir. 1 var, liderlik verir. 3 var, kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. Ana sayı 6, takıntı tabuluk verebilir. Aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunuzu da gösterir. Huzur bulduğunuz yer biz bilinci. Bu iyi bir şey. 6. hissiniz gayet kuvvetli.
El beceriniz de var gözüküyor. Keziban Bektaş Yıldız 553 doğum sayısı 9'a 8 gelinmiş. 9 neydi? Maneviyat, uhreviyat yükseltme. 8'de insanların hayrı için uğraşmak. İnsanlar için bir şey yapa yapa maneviyatınızı yükseltmeniz gerekiyor. Beşler var. Hak adalet konuları ile alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. Haksızlık yapacağınızı zannetmiyorum. Belki de haksızlığa uğruyorsunuzdur gibi geldi his. 3 var, kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. Ana sayı 4. Bu da sosyallik verir. Huzur bulduğunuz yer kendiniz. Sağda solda aramayın. Huzur sizde, kendinizde. İkili ilişkilerde sıkıntı yaşama olasılığınız olabilir. 6. hissiniz çok kuvvetli. IQ'nuz gayet yüksek. Fakat geçmişe takılı kalıyor olabilirsiniz. Geçmiş olayları zihin devamlı devamlı sayıyor olabilir, söylüyor olabilir. Şöyle yapın. Zihniniz konuşmaya başladığı zaman şöyle yukarıya bakın, yani beyninize bakın, zihninize bakıyormuş gibi. Konuş konuş dinliyorum deyin. Bakın nasıl susuyor. <laughs> Onu da söylemiş oldum. Suna Karaman. Ra'lık var. Ra videomu dinleyin. 558 doğum sayısı 5'e 6 gelmiş. 5 neydi? Bağımlılıklardı. Dünyalık arzu ve istekler. 6 aile, sorumluluk. Ne yapacaksınız? Bağımlılıklarınızdan kurtulup aileniz, bir tek aile değil bütün insanlara karşı olan sorumluluklarınızdan kaçmayacaksınız. Beşler var. Hak adalet konularıyla alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. Eğlenceyi seviyor da olabilirsiniz. Arkadaş ortamını, sosyal çevreyi. 8 var. Filozof kontestlik verir. Ana sayı 9 maneviyat, uhreviyatlık verir. Siz de huzur bulduğunuz yer kendiniz olarak gözüküyorsunuz. Sağda solda aramayın. Huzur sizde. Böyle iş kurma potansiyeliniz var. Hani o güce sahip harf var diyeyim. Şamanik özellikler var. Böyle ünlü olabilirsiniz de, ünlü olma enerjisi. Niye bilmiyorum, tanımıyorum. <laughs> Bu şekilde söyleme hissi geldi. Yani harflerde de o özellik var fakat her harfi olana bunları söylemiyorum arkadaşlar. Yani her harfi olana aynı şeyi söylemiyorum. İslim Türk. 191 doğum sayısı 3'e 2 gelinmiş. 3 neydi? Ortaya bir şey koyma. Evet. Ortaya bir şey koyacak bu kişi. Kimsenin yapamadığını yapma ya da zaten yapılmış olan bir şeyi olmayan bir yerde başlatma da olabilir. Bu elle de olur, akılla da olur. Bir şey ortaya koyacaksınız, çıkaracaksınız. Ne bilmiyorum. İki de cömertlik, karşılıksız alıp verme. Birler var, liderlik verir, ego da verebilir. Oraya dikkat.
9 var, maneviyat, uhreviyatlık veriyor. Ana sayı 2 rahatına düşkün, lükse şan ve racasınlık verir. Huzuru bulduğunuz yer kendiniz, sağda solda dışarıda aramayın. Ses tonunuz gayet etkili diyebilirim. Onun harici sizde de hani iş kurabilme potansiyeli olabilir. Yalnız sanki eksik çakralar biraz fazla gibi. Ek isim tavsiye ediyorum size. Siz de ek isim alın derim. Evet, şimdi bu videoyu kapatıyorum. Tekrardan geliyorum.